Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte taş kağıt makas akımı makarna salatamız var. Göstermeyelim, canınız çekmesin.
Evet.
<laughs>
Hadi nasıl komik anne.
Hadi git. Ama bence kanka çok yakın iki tur atalım mı?
Tamam. Koltuğun başına tamam bitti. <laughs> Kusacaksın diye baş.
Oğlum niye kusayım mısın?
Ya.
<laughs>
Geldim. Oha bitti. Artık makas şey yapmayacağım. Çok. Ay başım ben de dur. Kalbim gülüm atıyor hadi. Ay makas yapmayacağım dedim yine yaptım. Keşke şey taş yapsaydım. Bitti.
Yavaş kanka sal.
Halı sallatıyordu salak mısın? Bir tane ağzıma atayım. <laughs> Allah'ım Allah'ım ya. Geldim.
Sürekli kağıt yapıyorsun.
Şurayı göstermeyeceğim artık sana.
Sürekli kağıt yapıyorsun diye makas yapayım dedi. Bu mal şey yaptı sonra kağıt seçti ya. Kanka yarısı bitti.
Hadi. Ha şükür.
Alo. Allah ben acıyordum.
Yiyemedim de. Hmm.
Ay, ay ya. Kanka burada.
Nerede dur bakayım. Yok güzel.
Tamam gitti gitti.
Geldim.
Kız olmak böyle.
Ay.
Saçını başını düzelt. <laughs> Mantık güzel bir şeydi bu arada. Balık tendirden, tendirden, tendir. İki dakika durdurmak zorunda kaldık. Hadi. Allah.
Ben bir kayınbabamı yanına götürüp geliyorum. Geldim. Kayınbabam biraz doydu da tamam. Sürekli e, kağıt yaparsam böyle olur.
Gel yapmayacaksın da. Geldim. Başım döndü biliyor musun?
Her zaman bakışını merhaba.
Hadi. <laughs> Allahu Ekber.
İyisiniz. Sakinsiniz. Düşmeyeceksiniz.
Hadi.
Ne yapayım şimdi? Hadi yallah Arabistan'a. Aa!
Geldim. <laughs> Pardon.
Kanka tam da sivri tarafı geldi ya.
Pardon.
Ah. Bu arada bitiyor benim, kazanacağım.
Ay.
Oh!
<laughs>
Tamam, tamam. Ben kayınbabamı eve götürüp geliyorum. Ay kayınbaba geliyorum. Kayın... <laughs> Kanka şuradan kendine bak. Burada televizyon var, o yüzden oradan yansıyoruz.
Bilmiyorum. Her bir şey olmuş.
<laughs>
Birazdan Umut Challenge gelebilir.
Allah! Allah!
Kayınbaba geldim kayınbaba.
Annem annem annem.
Al artık şunu. Hadi ya. Bitti. Dur ya, yoruldum. Oturursam da kırılır.
No, ben oturuyorum sürekli. Hey git.
Üç adımda gittim. Çok güneş yansıyor. Gözüküyor muyum? Gözüküyor.
Ama karanlık gözüküyor. Çünkü arkada perde, perde, perde var.
Ben saat ona kaşınım.
He. Ben de bu mal ne diyor diyorum. Bunu yapmak istiyordum.
Ya Allah.
Ben bu arada Allah sürekli arkadaşlarımın da poposuna vuruyorum.
Ben de.
Okulda. Sonra geri vuruyorlar bana. Sonra ben tekrardan vuruyorum. Sonra onların ağzına yapıyorum. Ağzına sil yine.
Kamu spotu. Bu videoyu izlerken yemek yiyin. <laughs>
Bu arada bu videoyu izlerken kanalımıza like atıp
Abone olmayı unutmayın.
yani Dindar. Ahmet Can Dündar. Ahmet Can Dündar editleyin ama editleyecek kimsem yok ki.
<laughs>
Editleyeceğim kimsem yok.
Olsun, ben abone, abone olurum.
Abone değil misin hala?
Aboneyim, salak mısın? Like at, la, abone, aboneyle like karıştırmışım, pardon.
Abone. Gerizekalı.
Oh yes.
Kanka oradan tutma.
Üç tur gideceksin.
Hayır bana ne? <laughs> Allah belanı düşüyordum. Ben, tamam geldim. Oha!
Ya midem bulandı, ben yiyeceğim bunu.
Arkadaşlar e, bu benim. Bu da Miro'cum. Miro'cum. Kanka benim de midem bulandı ama yapacağız.
Ya ben de ya. Hepsini oraya öksürdüm.
Oy, oynamayacak mıyız o zaman videoyu bitirelim.
Hmm. Aslında vlog yapalım mı?
Ha, olur.
Onu, onu, onu oynuyor musun?
Arka e, onumuz var mı? Var benim.
Ver, benim var. Ben getirdim.
Ben de getirdim. Benim evde var. O zaman gel hadi like isteyelim. Abone isteyelim. Hala yiyor, yemeyeceğim diyor. <laughs> Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar ab
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu kanalı
abone olup
like atmayı
bildirimleri açmayı,
yani
bizi izlemeyi, din don. <laughs>
<laughs>
Ne bileyim ben hiç çekmedim ki böyle bir şey. Hiç izlemedim, sen söyle.
Evet.
Ha, son kez balıkları göstereyim.
Hayır, hayır. Balık, e, balıkları gö- ben de göstermek isterdim ama e, suyu biraz çok pis. Kusura bakmayın. <laughs> Ayıp şeyler yapıyorsun sen orada, neyse sen gözlem. Neyse arkadaşlar bu video fikri böyleydi. Bu arada Toca Boca Amine'ye de abone olmayı unutmayın. O da benim ikinci kanalım. Orada Toca Boca Toca Boca şeyleri çekiyoruz. Orada e, gece gizlice bir, bir yerlerde kalma çekeceğim. E, sonra bir, bir yerden son çıkan kazanır. Sonra dizi çekiyorum ama onu bitirmek istiyorum. Çünkü e, diziye vakit olmuyor. Dizi çekmek istemiyorum. Ne? Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. E, diğer tur Uno oynayacağız. Diğer videoda diğer tur ne? Diğer videoda Uno oynayacağız. Bizlerle kalın, hoşça kalın, abone olun.
O diğer videoda izlemeyi unutmayın.
Ben ne dedim az önce?
Biz yanımızda kalın.
Otistiksin.
<laughs> Değilim. <laughs> Ne?
Ya gerizekalı.
Ya tamam kanka.
Otistiksin.
Yok vallahi spaslıyım. <laughs>
Allah dur. Ve Kur'an.
Kur'an yemi.
Ya biz yapamıyoruz. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Biz videoyu sonlandırmayacağız. Hadi bay bay.
Bebe.